Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ünyemizin değerli hatırı sayılır esnaflarından ve büyüklerinden Ünal Ayalp.
Ay Alp.
Kaç yaşındayız Ünal amca?
88.
Nazar değmesin. Kaç doğumluyuz?
36.
1936. Kaç yıl esnaflık görevi yaptınız?
75-77 sene.
Ne olarak geçiyordu esnaflık olarak yaptığınız?
Manifatura
Manifatura,
ve kumaş.
kumaş. Artık daha satmıyorsunuz sanırım. Bıraktınız mı?
Yok, kapattık artık.
Artık başka bir işletmeye olarak iş yerini kiraladınız daha doğrusu, değil mi?
Evet, evet, evet.
Peki geçmişte başka bir mesleğiniz de var mıydı?
Hayır, hayır. Devam ediyor. Çocuktan beri bu iş.
Öncelikle nazar değmesin. Sportman bir vücuda sahipsiniz.
Bir spor yaptım gençliğimde. <laughs> Futbol oynadım.
Gençliğinizde çok spor yaptınız değil mi? Oynadınız. Aslında nereliyiz?
Ünye,
Ünye'nin neresinden?
merkez.
Merkezin.
Evet.
Buradan sevenlerinize, dostlarınıza hatıra olarak ne demek istersiniz?
Herkese saygılar, sevgiler.
Bizler de sizleri seviyoruz. Allah nazar değdirmesin.
Sağ olun.
Evinizin önünden sizlerden hatıra kalsın bu güzel görüntülerde.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Sağ olasınız.